Bugün Urfa'mıza 2520 tane yeni öğretmenimiz atandı. Bunlar Mart ayından beri ataması yapılıp kararnamesi gelmeyen arkadaşlarımızdı. Pandemi sürecinden dolayı o sıkıntılar oluşmuştu. Bugün göreve başlayıp inşallah biz de hoş geldiniz poşetimizi Eğitim-Bir-Sen olarak hazırladık. Amacımız hem öğretmenlerimize yardımcı olmak, yol göstermek, varsa sorun sıkıntılarına yardımcı olmak. Bu konudaki amacımız bunlar ne kadar mutlu, huzurlu olur ise bunların yansıması da Urfa'mıza, Türkiye'mize, dünyamıza olacaktır. O yüzden insanlarımızı ne kadar çok mutlu etmeye çalışırsak o kadar inşallah verimini de alacağız. Bizim buradaki amacımız, gayemiz de öğretmenlerimizin bu tür hem sorunlarını gidermek, hem göreve başlama sıkıntılarını gidermek, varsa bir sorunlarını yardımcı olmak ve göreve başlamaları için ben de hayırlı uğurlu olsun temennisinde bulunuyorum. İnşallah ilimiz adına hayırlı olur diye temennide bulunuyorum.